Tunceli'de inşa edilen bu kuleler zor arazi şartlarında Mehmetçiğe güvenlikli yaşam alanı sunuyor. Güvenlik kuleleri teröristlerin hareket alanını daraltıyor, yolların güvenliğini sağlıyor. altı metre çapında ve yirmi bir metre yüksekliğindeki kuleler içinde tuvalet, banyo, mutfak, yatakhane gibi alanlar da barındırıyor.
Bu güvenlik kuleleri bizim terörle mücadelemizde çok etkili birer enstrümanımız.
on biri tamamlanan ve iki bin on dokuz yılında sayısı yirmi ikiye çıkarılması planlanan kulelerde Mehmetçik tarafından yirmi dört saat esasına göre keşif ve gözetleme faaliyetleri icra ediliyor.
Arkasında uzanan dere yatağı ise Kutu Deresi'dir. Burası terör örgütü tarafından yoğun bir şekilde kullanılan, aktif olarak kullanılan bir yerdi. İki yıl öncesine kadar. Burada yaptığımız operasyonlar sayesinde şu anda inlerinden çıkamıyorlar.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Tunceli Valisi Tuncay Sonel, Çeliktepe'deki kulelerde görev yapan askerleri ziyaret etti. Ziyarete Jandarma Bölge Komutanı Tuğgeneral Vedat Çolak da eşlik etti.
Bakan olarak ben de buradayım. Sizlerin faaliyetini izliyoruz.
Bölgede operasyon yürüten Mehmetçik gece gündüz nöbete devam ediyor.